Salam do'stlar shu yerda ko'p kelgan savrollarni buyerdi telefoni na deb ikki ekran etmeliyim. hozir shuni sizga tushuntirib ketayin ei bu coniversal telefonlarda bo'layo er точhно qaysi telefondan boshlab dib bo bo'la yo'q uni e, aydib bilsak da барlab ko'rin youtube də, instagram bo'lsin imo bo'lsin Mesleğin dikkatli de hem iki ekran edip böyle. Kolca aydın tapalıyım. Şimdi ünsülce Şu yerde telvanadın kırasını nakı. Şunu çıkarıyız. Yine şu yerde YouTube'un üstünden basıyoruz. Ә, открыт в режиме спылающего окна shungi bossak youtube bizning ekranimizga chiqadi mana chiqdi idni tinglab bilamiz pasti ylarimizna a qira o'shirib qo'yalik instagram instg bo'sin m bosha ekrann o Biraz telefonum donya, içimde rahat kıpkılansam. Yine şeyle... Aydemi geçirip... Polne bir lütum içinde yalda olulun böyle imo da hem hatta yazı böyle instagramda da islan vadi kekrani denir de şeydip ulanıp böyle ünü sörüp dünganı uçin sağ olun taşlaşman yaşlıqin madama sizin olun